Sıfır ve ikinci el araba fiyatları düştü mü? Ö T V kararı sonrası otomobil fiyatlarında indirim. Sıfır ve ikinci el araba fiyatları ile ilgili gece saatlerinden itibaren flash bir karara imza atıldı. Cumhurbaşkanlığı imzasıyla resmi gazetede yayınlanan kararnameye göre, Ö T V matrahında değişiklik yapıldı. Ö T V'nin aşağı çekilmesiyle birlikte sıfır ve ikinci el araba fiyatlarında düşüş yaşandı. Bazı araçlarda elli bin T L'ye kadar düşüşün yaşandığı söyleniyor. Özellikle son dönemlerde araç fiyatlarındaki artışın ardından alınan Ö T V matrahı kararı, milyonların yüzünü güldürdü. Sıfır ya da ikinci el araç sahibi olmak isteyenler için sağlanan kolaylığın ardından, araç fiyatlarında patlama bekleniyor. Sıfır ve ikinci el araç fiyatları düştü mü? Resmi gazetede yayımlanan karara göre, Ö T V matrahlarında güncelleme yapıldı. Buna göre bin altı yüz santimetre küp silindir hacmine kadar, yüzde kırk beşlik Ö T V diliminde bulunan araçların matrah limiti seksen beş bin Türk Lirasından doksan iki bin Türk Lirasına çıkarken, yüzde ellilik Ö T V dilimindeki araçlarda matrah limiti yüz otuz bin Türk Lirasından yüz elli bin Türk Lirasına yükseldi. Motor silindir hacmi bin altı yüz santimetre küpü geçen, iki bin santimetre küpü geçmeyen binek otomobillerde ise vergi matrahı seksen beş bin yüz otuz beş bin Türk Lirası aralığından yüz on dört bin yüz yetmiş bin Türk Lirası aralığına yükseltildi. Söz konusu araçlarda uygulanan yüzde kırk beş, yüzde elli ve yüzde seksenlik Ö T V dilimleri korundu. Kararda elektrikli otomobillerin Ö T V diliminde de değişiklik yapıldı. Motor gücü elli kilovattı geçip silindir hacmi bin sekiz yüz santimetre küpü geçmeyen elektrikli araçlarda yüzde kırk beşlik Ö T V diliminin üst sınırı yüz on dört bin Türk Lirası olarak belirlendi. yüz on dört bin Türk Lirası ile yüz yetmiş bin Türk Lirası arasında değere sahip olan araçlar için ise yüzde elli Ö T V uygulanacak. İkinci el piyasasında da fiyatlar böylece aşağı çekilecek. Sıfır araç fiyatları düştü mü? Sıfır otomobil fiyatlarında da yeni düzenlemeyle birlikte düşüş yaşanacak. yüzde ellilik Ö T V dilimine giren araç sayısının artmasıyla birlikte fiyatların bir miktar gerileyeceği söyleniyor. Yeni düzenlemeyle üç yüz bin Türk Liralık bir aracın fiyatının yaklaşık elli bin T L düşmesi bekleniyor. Elektrikli ve hibrit araçlarda da elli ila altmış bin Türk Lirası civarında bir düşüş olması bekleniyor. Matrah nedir? Matrah, vergi borcunu hesaplamak için kullanılan, vergi yasalarına göre belirlenen vergiye tabi değerdir. Ö T V nedir? Özel tüketim vergisi, Ö T V, belirli mal ya da ürünler üzerinden maktu ya da oransal olarak alınan bir harcama vergisidir. İlk başta Avrupa Birliği ile uyum kapsamında yapılan kanun değişiklikleriyle birlikte gündeme gelen ve yine aynı amaçla iki bin ikide dört bin yedi yüz altmış sayılı kanun ile kabul edilen Ö T V'nin, Avrupa Birliği'nde uygulanmasındaki amaç, gelir elde etmekten ziyade sosyal yarar sağlanması hedefleniyor.
Bu sebeple Ö T V, lüks, mücevher, kürk ve benzeri, sağlığa zararlı, alkol, sigara ve benzeri, çevreye zararlı, benzin ve benzeri, mallara uygulanır. K D V, Ö T V gibi aynı malın her el değiştirmesinde doğmaz. Malın ithal edilmesi ya da üretilen malın ilk alıcısına teslimi sebebiyle Ö T V doğar. Motorlu taşıtlarda da nihai tüketici adına Ö T V ödemek gerekir. Verginin mükellefi ithalatçılar ve ilk satıcılar olmaktadır. Kanuna ek dört ayrı tarifede yer alan ürünlerin vergilendirilmesi esastır. Bir sayılı tarife, akaryakıt ve yağ türevlerini vergiler, eski akaryakıt tüketim vergisi yerine iki sayılı tarife, taşıtları vergiler, eski taşıt alım vergisi yerine üç sayılı tarife, tütün ve alkol türevlerini vergiler, eski ek K D V yerine dört sayılı tarife, beyaz ve kahverengi eşyalar ve türevlerini vergiler, eski lüks K D V yerine gelmiştir. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.